Çok olumlu transferler yaptıklarını düşünüyorum. Ee, özellikle e, şimdi sol kenara İsmail Göybaşı'nın alınmasını ben bazı kısımları eleştiriyorum ama İsmail Göybaşı e, orada biraz katkı sağlayacağına ben inanıyorum. İyi transfer. Hamsik orta sahada toparlayıcı, iyi bir transfer. E, Trabzonspor'un şu anda tek bir şeye ihtiyacı vardır. E, santrafor bölgesine bir transfer yaparsa bu sene götüreceğimizi düşünüyorum. Tabii e, bazı şeylerin önü kesilmezse eskiye nazaran ben bu sezon Trabzonspor'un şampiyon olacağını düşünüyorum.
Bu seneki transferler bence Trabzonspor'un şu zamana kadar yaptığı en iyi başarıdır bence. Niye? Transfer dönemi başlamadan birçok transferi bitirmiş olması. Ama takımın hala eksikleri olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle forvet hattının ve e, sol bekle orta sahaya bir takviye olmasını gerektiğini düşünüyorum. E, Hamsik iyi evet ama kariyerin sonuna gelmiş bir topçu bizde ne kadar başarılı olacak? Hepimizin kafasında aslında bir soru işareti. Cervi, Gervinho'dan çok ümitliyim ben. Ee, sol ve sağ kana, sol ve sağ kanadımız çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ama forvet hattı ve forvetin arkasındaki on numara pozisyonu Abdülkadir Ömür'ün bir türlü o e, patlamayı yapmasını beklediğimiz şey olmaması ve sakatlıkların girmesi bizim için handikap. E, başkanımızın ben e, transferin bitmesine yakın bir iki transfer daha yapacağını düşünüyorum. Bu sene takımdan çok ümitliyim. E, rakiplerimize de baktığımda gerçekten şu an en hazır Trabzonspor'un olduğunu düşünüyorum ben.
Trabzonspor'un bu seneki transferleri hakkında neler düşünüyorsun?
Çok olumlu buluyorum Trabzonspor'un transferlerini. Ya inşallah o sene bu sene diyorum ya.
Yani Trabzonspor'un bu seneki transferleri hakkında neler düşünüyorsun?
Aa, çok iyi transferler yaptı. Hamsik, Perez, Gervinho gibi. Çok güzel transfer yaptı bence. Bence Trabzonspor bu senenin en iyi şeyi olacak bence. Yani şampiyonluğun en büyük adaylarından birini görüyorum ben. Hele bir de Abdullah Avcı gibi bir teknik hocamız olduktan sonra yani Trabzonspor'un bu sene şampiyonluğu çok büyük görüyorum ben.